iki Kasım iki bin yirmi beş sabahı Kastamonu Bozkurt'ta hava serindi. kırk üç yaşındaki Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlu Osman evden çıktı. Güvenlik kamerası annenin kararlı adımlarını ve oğlunun elindeki oyuncak arabayı kaydetti. Bu onların hayatta görüldüğü son andı. Gün içinde aile defalarca aradı. Telefon birkaç kez çaldı, sonra tamamen kapandı. Arama ekipleri, jandarma, AFAD, dronlar, iz köpekleri hepsi seferber oldu. Ama bir tuhaflık vardı. Köylüler, orası çok karanlık bir yer, geceleri sis çöker, yol bile görünmez. Anne ile çocuk oraya neden gitti, akıl sır ermez diyordu. Dokuz gün sonra acı haber geldi. Önce dere yatağında Osman, sonra şelalenin yukarısında annesi bulundu. Üzerlerinde darp izi yoktu, boğuşma belirtisi yoktu. Sanki oraya nazikçe bırakılmış gibiydiler. Üstelik orman hayvanları cesetlere hiç dokunmamıştı. Uzmanlar şaşkındı. Bir çocuk tek başına o şelaleye tırmanamaz, anne de oğlunu bırakıp yukarı çıkmazdı. Olay kayıtlara kaza olarak geçti. Ama anne ile çocuğun oraya neden gittiği, telefonun neden üç gün boyunca kısa sinyaller verdiği ve cesetlerin o tuhaf konumu hala bir sır. Kastamonu'da o gün ne yaşandığını kimse tam olarak bilmiyor.